Herkese merhaba, ben Melike Çağatay. Diyetisyen Emre Çağatay'ın eşiyim. Bugün çekimlerde eşime ben yardımcı olacağım. Sizlerin gönderdiği soruları diyetisyenimize yönelteceğim ve beraber cevaplarını alacağız. Öncelikle merhaba Emre'ciğim, nasılsın?
Merhaba, çok şükür iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle herkese selamlar gönderiyorum. Sonrasında videolarımda bana yardımcı olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Böyle daha mı güzel oluyor sanki? Hem oturuyorum, hem yardımcım var ve hep ben konuşmak zorunda kalmıyorum.
Ne zaman istersen seve seve yardımcı olurum.
İnşallah. Hadi başlat o zaman.
Peki o zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Kilo vermek isteyip diyet yapamayanlar için ne önerirsin?
Öncelikle beslenme düzenlerine özen göstermeleri gerekir. Biliyorsun çoğu insan gerek hayat koşullarından gerek çalışma şartlarından dolayı beslenmeye dikkat etmiyor, önem vermiyor. Hatta çoğu öğünü atlıyor veya da geciktiriyor. Tamam, beslenme düzenimiz hayat şartlarına göre uyum içinde olmalı. Fakat birazcık da beslenme düzenimize göre yaşam koşullarımızı değiştirelim, şekillendirelim. Her gün aynı saatlerde beslenmeye, dışarıdan fazla yememeye, şekeri kısıtlamaya, beyaz unla aramıza mesafe koymaya, porsiyon kontrolü yapmaya özen gösterelim, dikkat edelim.
Hızlı kilo vermek için ne yapmalıyım?
Eğer hızlı kilo vermekten kasıt ayda 6 kilonun üzerinde vermek ise ben buna karşıyım.
Neden? Biz bayanlar hızlı kilo vermek isteriz. Beğendiğimiz kıyafetlere bir an önce girelim isteriz. Bunun zararı nedir?
Şöyle söyleyeyim, zayıflamanın ağır ağır olması, yavaş yavaş olması demek en sağlıklı şekilde kilo vermek demektir. Şöyle anlatayım bu konuyu. Pirincin taşını ayıklamak nasıl zaman ve sabır gerektiriyor ise aynı şekilde vücudumuzdan yağları ayıklamak için de zaman ve sabır gerekiyor. Yavaş yavaş olması gerekir. Eğer zayıflamamız çok çok yavaş ise uyku düzenimize, yürüyüş yapmaya, onun dışında stres seviyemize, hormonlarımızı sık sık kontrol ettirmeye, yediklerimizin içeriğine dikkat edelim.
2 hafta B12 tedavisi alacağım. Kilo vermemde sorun yaşar mıyım?
Hayır, herhangi bir sorun teşkil etmez. Aksine kişinin sağlığı için B12 tedavisinin olmasında fayda var.
Himalaya veya kaya tuzu kullansam sorun olur mu?
Bu tür tuzlarda iyot bulunmaz. Zaten ambalajlarının üzerinde de iyotsuzdur, iyot eklemesi yapılmamıştır gibi ibareler bulunur. İyot minerali ise tiroid hormonlarımız için gerekli olan bir maddedir. Zaten iyot minerali yediğimiz besinlerde fazlaca bulunmuyor. Bu yüzden kullandığımız tuzların iyotlu olması son derece önemlidir.
Peki iyot ne için önemlidir?
Yani iyot tiroid hormonlarımızın üretiminde gerekli olan bir maddedir. Bu da biliyorsunuz metabolizma hızı açısından son derece önemli tiroid hormonları.
Yani kilo vermede iyotlu tuz kullanmak bizim lehimize bir durum.
Tabii dolaylı olarak etkiler.
Tamam. Kompleks karbonhidrat nedir? Nelerde bulunur?
Kompleks karbonhidrat, rafine karbonhidrat içermeyen, görece olarak kan şekerini daha yavaş yükselten, sindirimi ve emilimi daha yavaş olan maddelerdir. Bunlar sadece karbonhidrat içermez, lif, protein gibi maddelerle beraber bulunurlar. Böylece kan şekeri daha yavaş yükseltirler. Örnek verecek olursak rafine karbonhidratlar şeker, beyaz un, kompleks karbonhidratlar ise tam tahıllar, nohut, mercimek, barbunya, yulaf gibi maddelere örnek verebiliriz.
Kış aylarında detoks nelerle ve nasıl yapılır?
Önce şunun altını çizeyim. Detoksun asıl amacı kilo verdirmek değildir. Adı üstünde vücuttan toksinleri def etmek. 3 günden uzun süre uygulanmamalıdır. Soruya gelecek olursak havuç suyunu lahana ve maydanozun haşlama suyu ile karıştırarak biraz da limon sıkarak tercihe göre maden suyu da ekleyerek kullanabiliriz. Ama dediğim gibi 3 günden fazla uygulanmamalıdır.
İnsülin direnci varlığında öğün aralarımız kaç saat olmalıdır?
Sadece insülin direnci varlığında değil, sağlıklı beslenmenin bir kuralı olarak günde en az 6 öğün ve her birinin arasında 2-2,5 saatlik bir zaman farkı olacak şekilde ayarlanmalıdır.
Çabuk acıkma sorunum var, ne yapabilirim?
Eğer çabuk acıkma sorununuz varsa yüksek glisemik indeksli besinler tercih ediyorsunuzdur. Buna dikkat edeceğiz. Biraz önce konusu geçen rafine karbonhidratlar, şeker, beyaz un, bunlar yüksek glisemik indeksli besinler, uzak duracağız. Bunların yerine daha doyurucu, lifli, kompleks karbonhidratlı, bol sebzeli menüler tercih edelim.
Şimdiki sorumuz içtiğimiz çay ve kahvelerle ilgili. İçtiğimiz çay ve kahveler su yerine geçer mi?
Çay ve kahve ikisi de kafeinli sıvılardır. Kafein de idrar söktürücüdür, yani vücuttan suyu uzaklaştırır. Bu yüzden içtiğimiz çay ve kahveler su yerine geçmez, geçirilmemelidir. O yüzden önce suyumuzu, sonra çayımızı ve kahvemizi içelim.
Gebelikte diyet yapılabilir mi?
Şöyle açıklayayım bu soruyu. Gebelik öncesi kilosu normal olan bir insan gebelik süresi boyunca 9 ila 14 kilo arasında almalıdır. Kişimiz kilolu ise gebelik öncesinde bu değerler birazcık daha düşebilir. Fakat gebelik süresi boyunca asla ve asla kilo vermeye çalışılmamalıdır. Bu hem bebeğin sağlığı için hem annenin sağlığı için risk teşkil eder.
Peki o zaman bir soru da benden gelsin.
Buyur.
Hamilelik döneminde diyet yapamıyoruz.
Evet.
Hamilelikten sonra kilolarımızla baş başa kalıyoruz. Bu süreçte diyet yapabilir miyiz? Emzirme döneminde nasıl bir diyet önerirsiniz?
Bu soru gayet uzun bir konu aslında. Buradan seyircilerimize bir video sözü vermiş olalım.
Hı hı.
Emzirme döneminde beslenme ile ilgili daha ayrıntılı bir şekilde bilgilendirme yapalım inşallah. Hem süt diyeti hem de kendimiz için zayıflamak istiyorsak neler yapabiliriz? Daha detaylı bir şekilde anlatırız.
Tamam.
Nasıl olur?
Güzel olur.
Tamam. Buradan sözünü vermiş olalım.
Tamam. Evet, videomuzun sonuna geldik. Verdiği cevaplardan dolayı diyetisyenimize teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kapanışı da yapalım.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca alt kısımda yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyoruz.
Hoşça kalın. İyi günler.